Merhaba, Evlilik Ajandası ile tekrar karşınızdayız. Bu hafta da evlilik hazırlıkları yapan çiftlerimiz için yepyeni mekanlarda yepyeni konuklarımızla röportajlar gerçekleştirdik. En özel gününüzü unutulmaz kılmak için bu hafta da sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Öncelikle bir bakalım bugün ajandamızda neler var.
Evlilik Ajandası bu hafta yaşamımızın en özel gününü unutulmaz karelere sığdıran düğün fotoğraflarını ve iki bin on üç yılı tesettürlü gelinlik trendlerini sizler için araştırıyor. Alışılmış klasik tarzların dışına çıkmak isteyenler için değişik nikah şekeri modelleri, ayrıca gelin makyajında dikkat edilmesi gereken her şey birazdan Evlilik Ajandası'nda.
Her gelin adayının aklında birçok gelinlik modeli vardır. Ama biz bugün tesettürlü gelin adaylarımız için en güzel modelleri inceleyeceğiz. Son trendleri ve merak edilen her şeyi Nurbanu İzgi'ye soracağız. Nurbanu Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz mağazamıza.
Ben öncelikle iki bin on üç yılından bahsetmek istiyorum. Bu sene tesettürlü gelinliklerde en çok tercih edilen modeller hangileri oldu?
Bu yıl birazcık daha tabii bütün dünyadaki trendlerin etkisiyle Türkiye'de de artık genç kızlar biraz daha sade, soft, biraz daha kendilerini ön plana çıkaran modelleri seçiyorlar. Artık tesettürlü bayanlar da öyle sade modelleri seçmeye başladılar.
Peki bir gelin adayı açık bir gelinliğin modelini çok beğendiği zaman o gelinliği tesettürlü bir gelinlik haline getirebiliyor musunuz?
Bizim için model önemli. Güzel bir model seçtiği zaman kapalı, tesettürlü bir hanım da onu çok güzel, vücuduna uygun bir halde kapalı hale çeviriyoruz. Profesyonel olanı gerçekten kendine uygun kalıplarla, kapalı bir kalıpla, yekpare bir duruşla kendine özel dikim yapmaktır.
Peki bu birbirinden güzel gelinliklerimizde en çok kullanılan aksesuarlar neler?
Gelinliğin vazgeçilmezi her zamanki olduğu gibi Fransız dantelleri. Yani Fransız danteli bir marka olmuş ve hani gelinler çok seviyorlar. Bu yıl yine danteller çok kullanılıyor. Soft ipek tüller çok kullanılıyor.
Bir gelinliğin en önemli detayı tabii ki duvak. Tesettürlü gelinlerimiz daha çok ne tür duvak tarzlarını tercih ediyorlar?
E, duvak yine her zamanki olduğu gibi e, gelinlikle bir bütün olmalı. Yani duvak e, gelinliği kapatmamalı, gelini de kapatmamalı. Mesela işli ve çok dantel ağırlıklı bir gelinlikse daha soft, gelini ve gelinliği ön plana çıkaran bir duvak öneriyoruz. Ama daha sade bir gelinlikse daha ağır, dantel ağırlıklı bir duvak önerebiliyoruz. Ama bugünlerde e, tesettürlü gelinler çok farklı e, baş tasarımları istiyorlar. Onlar için de çok farklı baş tasarımları yapıyoruz. Mesela kepten, kep tarzı değişik baş tasarımları, şapkalarla birlikte değişik baş tasarımları, pelerinli baş tasarımları, çok değişik baş tasarımları yapıyoruz.
Çiftlerimiz artık alışılmış klasik modellerin dışına çıkmaya çalışıyor ve hayatlarının en özel gününün yıllarca unutulmaz olması için farklı tasarımlar tercih etmeye başlıyor. O günün yıllar sonra yeniden hatırlanmasını sağlayacak en önemli detaylardan biri tabii ki nikah şekerleri. Acaba iki bin on üç yılının düğün sezonunda değişik tasarımlar hak ettiği değeri bulabiliyor mu? Şimdi tüm bu merak edilenleri Armoni Davetiyeden Erkan Hacıoğlu ile konuşacağız. Erkan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Merve Hanım, hoş bulduk.
Ee, ben burada birçok nikah şekeri ve birçok davetiye görüyorum ve bunların çoğu takım halinde. Çiftlerimiz davetiyelerinin ve nikah şekerlerinin uyumlu olmasına dikkat ediyor mu?
Çok fazla dikkat ediyorlar bu son dönemde. Yemekli düğünler çok aktif olduğu için artık çok yoğun yemekli düğünler yapılıyor artık ülkemizde. Ondan dolayı insanlar davetiye ve nikah şekerlerinin bir uyum içerisinde olmasını istiyorlar. Nikah şekerlerinin masa konseptlerine uygun olmasını istiyorlar. Ondan dolayı çok talep görüyor takım olarak.
Peki nikah şekerleri neye göre seçilmeli?
E, kalıcı özelliği olmalı. İnsanlar artık güzel şeyler yaptırmak istiyorlar. Saklanılsın istiyorlar. Verdikleri hediyeler sevdikleri insana saklanılsın istiyorlar. Ondan dolayı kalıcı objelere daha çok rağbet var.
Bize biraz iki bin on üç yılında en çok tercih edilen nikah şekeri modellerinden bahseder misiniz?
iki bin on üçte spor tarz karikatürlü objeler çok fazla talep görüyor bizim müşterilerimiz tarafından. Mumlarımız, anahtarlıklarımız, gümüşlüklerimiz var, lokumluklarımız var. Bu tarz objeler çok fazla talep görüyor.
Nikah şekerlerinin siparişleri ne kadar zaman önceden verilmeli?
Bir buçuk ay önceden siparişinin verilmesi lazım. Bunlar hazır objeler değil. Hazır objeler olmadığı için Konsepte göre ürünün üzerindeki süslemeler değiştiriliyor. Değiştirildiği için ortalama teslimat süremiz yirmi ile yirmi beş gün arası. Ama yaz döneminde bu biraz daha on gün daha uzayabiliyor. otuz beş güne kadar çıkabiliyor.
Şekerlerde kişiye özel tasarımların farkından bahseder misiniz biraz?
Şimdi gelinler, damatlar bir şekerin, bir davetiyenin hayalini kuruyorlar. Bizimle işte geliyorlar, paylaşıyorlar. İşte benim konseptim mor, mekanımız mor süslemeli. Nikah şekerimizi işte e, ayna istiyorum ama lila süsleme istiyorum diyor. Birkaç tane sunum yapıyoruz onlara, randevu veriyoruz. üç gün beş gün sonra randevu veriyoruz. Sunumumuzu yapıyoruz. Müşterimiz geliyor, görüyor. Gördükten sonra üzerinde ufak tefek değişiklikler yapılıp müşterimizin tam istediği hale getirildikten sonra üretimine başlıyor.
Kimi gelin adaylarımız gelinliğim zaten bembeyaz, makyajım daha belirgin olsun diyerek daha koyu renkleri tercih ederken kimileri de daha soft, pembelerin daha ağırlıklı olduğu doğal makyajları tercih ediyor. Şimdi gelin makyajı ile ilgili merak edilen her şeye cevap bulabileceğimiz bir güzellik merkezindeyiz ve yanımda bu merkezin işletmecisi Duygu Yıldırım var. Duygu Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Gerçekten çok güzel bir mekanınız var.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Ee, ben öncelikle iki bin on üç yılından bahsetmek istiyorum. Düğün sezonu çok yoğun geçiyordur diye düşünüyorum ben. Son zamanlarda tercih edilen makyaj tarzları neler?
Makyaj tarzları e, tamamen kişinin kendisiyle alakalı. Tarz aslında kişinin kendisini yansıtır. E, bu kişinin tercihi bizim için önemlidir. Tamamen yüz hatları, işte stil, giyiniş, gelinimizin ne istediği. Bunlar bizim için önemli detaylar. E, genelde gelinlik, e, gelinlerde tercih edilen m, tonlamalar, yani romantik makyaj diye adlandırdığımız romantik gelinlik, romantik saç ve romantik makyaj adı altında yaptığımız tonlamalarla beraber uygulayacağımız makyajla göreceğiz. Makyajda püf noktalar tamamen kişinin yüz hatları, işte e, saçının rengi, giyeceği gelinlik, istediği bizden istediği bizden beklentisi olan e, makyaj e, tonlamaları, renkleri, bunlara dikkat ediyoruz. E, kişinin e, gelinliği bizim için çok önemli. Tamamen saçıyla birlikte bütünlük sağlıyor ve tamamen kişiyle konuştuktan sonra buna ikimiz beraber, gelinle beraber karar veriyoruz. Makyajda belli bir tercih yok e, bana göre. Tamamen kişi ne istiyorsa biz onun e, üzerinde hareket edip ona göre kişinin gözü, rengi, işte burun, yüz ve çene hatlarına göre makyaj yapıyoruz.
Düğün konsepti, yapılan mekan.
Seçilen gelinliğin modeli sizin makyaj alternatiflerinizi çoğaltıyor mu?
Çoğaltıyor veya azaltıyor. Mekan da önemli. Düğünün nerede olacağı, iç mekan, dış mekan hepsi bizim için önemli bir detay. Çünkü tamamen işte ışığın durumuna göre, havanın durumuna göre de, aydınlık bir yerin durumuna göre de makyaj yapılabiliyor. Ama biz daha çok şey yapıyoruz, e, gelinlerde şöyle bir uygulama yapıyoruz. Eğer e, mekanlar yakın ise e, gelini işte fotoğraf öncesi mat bir makyajla işte fotoğrafa gönderiyoruz. Tekrar buraya veya biz gidiyoruz yanında. Tekrar makyajın akşam kokteyl veya yemek ise veya, veya düğün ise ona göre makyajı biraz aydınlatıp biraz ışıltı ekleyerek makyajı değiştirebiliyoruz.
Her işte olduğu gibi makyaj konusunda da işin ehliyle çalışmanın çok büyük avantajları var tabii ki. Ben şimdi sizin o sihirli parmaklarınızdan mankenimiz üzerinde bir makyaj denemesi yapmanızı rica ediyorum. En azından bizi izleyen gelin adaylarımız için de bir deneyim olmuş olur. Yeni evlenecek çiftlerin kafasını karıştıran en önemli konulardan biri düğünlerinin ilk dansı ve gecenin devamında yapılacak olan dansların seçimidir. Şimdi yanımda değerli dans hocası Serkan Ersöz var ve merak ettiğimiz her şeyi ona soracağız. Serkan Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
E, iki bin on üç yılında en çok tercih edilen düğün dansı hangisi?
Şimdi burada çiftlerimiz daha çok internet üzerinden araştırmalar yapılıyor. Nasıl bir dans olsun diye. Ee, ve tabii ki en çok duygularını okşayan veya misafirlerine sürpriz yapmak isteyen danslar tercih edilmeye çalışıyor. Tabii ki bu karakter olarak tango ile başlayan bir hissiyat. Daha sonra ne yazık ki bu tango yapılması çok kolay bir şey değil, kısa süre öğrenilmiyor. Slow danslara dönülüyor. Vals daha çok istiyor.
Peki çiftlerimiz size geldiler ve biz çok etkili bir ilk dans yapmak istiyoruz dediler ve sizden dersler almaya başladılar. Fakat bu süre ne zaman başlamalı? Yani ne kadar bir sürede etkili bir ilk dans ortaya çıkar?
Evlilik hazırlığı çok zor. Yani e, burada ev işleri, işte davetliler, işte olayın organize edilmesi çok yoğun bir süreç. Tabii ki dans dersine bu kadar çok vakit ayırmak istemiyor. Bizler de bunu bildiğimiz için çok kısa sürede üç veya dört veya beş derslik bir programlar hazırlıyoruz. E, çok kısa sürede öğretmeye çalışıyoruz. Tabii ki dans dersini komple öğretmek çok zor. Bir dans öğretmek çok zor. Fakat en azından o anda üç dört dakikalık bir performansı en fazla beş derslik programda bitirmeye çalışıyoruz.
O gün her şeyin kusursuz olması için çabalarken, yaşamımızın en özel gününü unutulmaz bir hikayeyle sonsuzluğa taşırken, en güzel gülüşlerimizi duygu dolu karelere sığdıran en önemli şey tabii ki düğün fotoğraflarımız. İşte şimdi biz de düğün fotoğrafları ile ilgili merak ettiğimiz her şeyi üç renk fotoğraftan Erkan Şimşir'e soracağız. Erkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi biliyoruz ki artık eskisi gibi değil fotoğraf çekimleri. Çok farklı konseptler söz konusu. Siz en çok bize hangi konseptleri önerirsiniz?
Ee, öncelikle kendinizi nerede huzurlu hissediyorsunuz? Yani yeşil bir atmosferde, yani doğal bir parkta mı, sarının çok olduğu tarihi mekanlarda mı ya da mavinin olduğu deniz kenarında, boğazı gören güzel bir alanda mı fotoğraf çekimi istiyorsunuz? Buna karar verdikten sonra e, tabii ki hepsini aynı anda yapmak çok zor e, maalesef İstanbul gibi bir yerde. E, Buna karar verdikten sonra da e, ne tarz aksesuarlar kullanacağımızı, e, kıyafet seçimini e, tabii ki kararlaştırıyoruz birlikte.
Peki iki bin on üç yılında sizden en çok talep gören konseptler hangileri oldu?
En çok tarihi mekanda fotoğraf çekimi istendi. Bunun üzerinden çokça fazla gittik. Haydarpaşa Garı, Balat ya da Kuzguncuk gibi eski evlerin olduğu sokaklarda fotoğraf çekimini gerçekleştirdik.
Düğün süreci çok uzun bir süreç. Planlaması çok uzun. Fotoğraf çekimi için ne kadar zaman önceden hazırlık yapmak gerekiyor ve nasıl hazırlık yapmak gerekiyor? Çiftlerimize neleri öneriyorsunuz bu durumda?
Aslında rekabetin çok olduğu bir sektör düğün fotoğrafçılığı. Ancak işini hakkıyla yapan fotoğrafçı sayısı çok fazla değil Türkiye'de. Dolayısıyla kaliteli bir hizmet, hizmet almak istiyorsanız Minimum altı ay öncesinden fotoğrafçıyı ayarlamanız gerekiyor. Yani e, ortalama altı ay önce düğün tarihinin belli olduğunu kabul edersek Türkiye'de, fotoğrafçıyı da düğün tarihini ayarladıktan hemen sonra belki mekandan bir adım sonra seçmek önem arz ediyor.
Geçen hafta ekranlarınıza çok romantik bir evlenme teklifi getirmiştik. Bu hafta da bol sürprizli bir videoyu sizlerle paylaşmak istiyoruz.
Heart beats fast, colors and promises.
Merhaba ufaklık.
How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall?
Garip oldu biliyorum ama benimle kal.
But watching you
İkimizi düşünüyorum ve her zaman evliliğin beni çok korkuttuğunu söylerdim.
uh, doubt suddenly goes away.
Ve evli arkadaşlarım da her zaman derdi ki, kaçın sizi aptallar. O yüzden hep onu öteledim. Yapma dostum, evlilik benim için değil dedim. Ama bir gün anladım ki kimse beni onun gibi mutlu edemiyor. Ve hiç kimse beni daha önce böyle hissettirmemişti. Ve beynim dedi ki imkansız. Ve sonrasında anladım ki seninle birlikte yaşlanmak istiyorum. Ve kalbim beynime sordu. Neden hiçbir şey yapmıyorsun bu konuda? Sonra düşündüm. Hem de patronlar gibi. Yani Audrey Doi Fengling benimle Evlenir misin?
I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand.
Benimle evlenir misin dedim. Evet dedi.
Actually, I am uh, I'm very nervous and terrified about this,
Çok endişeliyim ve çok heyecanlıyım.
but I love you and I think you're my soulmate, and I don't,
Ama seni seviyorum ve ruh eşim olduğunu düşünüyorum.
I can't see myself living my life with anyone else.
Sensiz yaşadığımı düşünemiyorum bile.
Audrey, Wee Ling,
Ve bu yüzden Audrey, benimle evlenir misin?
will you marry me? Yes. So what happens now? <laughs> She takes the ring, right?
Bugün için Evlilik Ajandası'nın sonuna geldik. Haftaya yine birbirinden farklı konu ve konuklarımızla aynı saatte yirmi dört ekranında buluşmak üzere. Hoşçakalın.